Ne oldu lan?
Heyecan yaşıyorum ha.
Engin korktun mu?
Abi belli bak.
Yani önce ben ya, sonra ben.
Ha, acelen ne? yüz altmış altı. Yürü lan, V altı var altında yavşak.
Arkadaş arada şoförü de çek de kim olduğu gözüküyor.
Ayıpsın be abi. İşte şoförümüz Mihail Hakan Şimer. Arabası V-Tech değil H-Tech. <laughs>
Şoförü bağlattığımız arkadaşımız eski kameramanın aynı zamanda Çağdaş. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızları seslendiriyor.
Evet, arada bir böyle yoğunluk, yoğunluklar yaşıyoruz.
Woohoo!
Bu mallar niye bekliyor ya?
Trafik varmış kanka, öyle dediler.
İstanbul'muş, trafikmiş, aralar köşeler bizim be. <laughs>
Duydum ki unutmuşsun gözlerim rengini. Duydum ki unut. Gel gel. Haftaya köye gidiyoruz gel. Motor sanayiden çıkmış, hala ısrarla bir daha gireceğim. <laughs>
Hah şöyle kaçarsın işte.
Yolun en güzel kısmı. Saçlarını çek şunu.
Ay.
Oy. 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 Motor muydu o?
Üst üste iki motor binmiş abi.
Artık ikisi de ne göz vardı amına koyayım.
Ankara'dan gelmiş. Biz de oy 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 yol ver lan.
Elemanın orada elemanın.
Baksan bak. Yalnız önde polis var abi.
Mega gördüm.
Ulan ya yürü ya da dur amına kodumun çocuğu. Yeter mi bu kadar çok?
Peugeot da gelsin be.
Ay ay.
Bakan gidiyor bak.
Ankaralı yalan olur. Makamda makamda. O bizim peşimize gelmez be. Anons, anons ettirir amca.
Sat artık kendini de.
Oynamaya başla abi.
Abbas! <laughs> Çocuğu.
Direkt de tablo ne işin var?
Kaşınlı, kaşınlı. Biz hiçbir şey yapmadık, o kaşınlı.
Yanlama şov. Yalnız bu arada üç yüz altı yalan oldu be.
Drift iki yüz altı.
Oynama sahnelerimiz burada son buluyor sayın seyirciler. Şoförümüz Hakan Zaza H-Tek makinesiyle amına koydu yine her zamanki gibi ortalığı. Arkada Engin kalbini tutuyor. <laughs> Yani Enver de sen gömmüş kafayı koltuğa ve burada son. YouTube'da e, izlemek dileğiyle. Hadi gömdüm kase.